Ve Muğla'dan katliam haberi geldi maalesef. Muğla'da yaşayan Adnan Buhuroğlu ve iki oğlu yer sofrasında yemek yiyorlardı efendim. Tek katlı evin penceresine yaklaşan bir isimse elindeki av tüfeğini onlara doğrulttu ve peş peşe de tetiğe bastı. Kanlı saldırıdan hiçbiri kurtulamadı. Aileden 3 canı alan o isimse hiç de yabancı değildi.
Yer sofrasında yemek yiyorlardı. Azrailleri pencereden kurşun yağdırdı. Arazi anlaşmazlığı yüzünden amcasının ve iki oğlunun canını aldı. Muğla Seydikemer'de yaşayan 58 yaşındaki Adnan Buhuroğlu 2 gün önce yeğeni Recep Buhuroğlu'yla arazi anlaşmazlığı yüzünden tartıştı. Amca o gün ölümle tehdit edildi. O tehdit söylemde kalmadı. Akşam saatlerinde amcasının evine gelen saldırganın elinde av tüfeği vardı. Amcası Adnan ve kuzenleri Tahsin'le Yasin yer sofrasında oturmuş yemek yiyordu. Tüfeği pencereden eve uzattı, amcası ve kuzenlerinin üzerine kurşun yağdırdı. Adnan, Tahsin ve Yasin Buhuroğlu kendilerini korumak için hamle bile yapamadı. Üçü de sofradan kalkamadan oldukları yerde can verdi. Cinayetin ardından kaçan Recep Buhuroğlu çok geçmeden yakalandı. Katil yeğenin jandarma karakolundaki işlemleri sürüyor.